Şu gardırobu senin için yapıyordu abla. Kuyumcu abimiz talip olunca bir haftadır çeyiz diye hazırlıyordu. Bugün de romatizması tuttu gene. Demin inliyordu sancıdan.
Aftosuna gezdiriyordur. Gelecektir şimdi. Bir yalan uyduracaktır. İnanmak lazım. Ne çare. Kayığa alıp gitmiştir bahçıvan Numan. Bekleyeceğiz, ne yapalım? Bir derdin var yoksa?
Yo.
İstavrit var bugün. Deniz anamız istavrit yavrulamıştır. Ey yavrum ey!
Babam çok sever.
Hoş tutmalı Rıza'yı, üzmemeli. Bugünlerde öfkeli çok. Sonra pişman olmuşsun kaç para. Bak bende hepsi hepsi bu var. Evlenmemişim, alt etmişim. İşte anam, babam, oğlum, kızım, kardeş, arkadaş, hepsi bu. Kimsesizlik, yalnızlık, maskaralık. Evlenmeli vaktiyle, ana olmalı.
Oh. Ah. Ah. Oh.
Gene mi tuttu sancısı?
Kabahat bende. Palto malto giymiyorum, gençlik taslıyorum aklım sıra.
Uzan şöyle.
Ah. İstemem!
Yünlü bez ısıtır, güzelce sararım şimdi.
Ah. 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 Canımdan daha yakınsın bana. Oğlumdan daha çok evladımsın.
Bundan sonra tövbe, ağzımı açacak değilim. Ama ikinizin de evlenip yuva kurmanızı istemek suç mu, günah mı?
Suçlu benim. Günahı olan benim baba.
Haşa! İstediğin gibi birini beklemek hakkındır elbet. Fakat gecikmektesin. Bak. Bak, Talat'ın kızı bile evleniyor. Senden beş yaş küçüktür Nebile.
Gardırobu ona hediye etseydin.
Ettim. Ee, Nuri mi söyledi?
Ben sorunca mecbur oldu. Çok beğenmiştim.
Ah.
Davetiye de pek güzel, pek gösterişli.
Beraberce gittiğimiz kaçıncı düğün bu? Şöyle bir davetiye de ne zaman bastıracağım senin için? Havalar iyice ısınmış olacaktı, bahçede yapacaktın bu düğünü.
Ya, kuzular çevirecektik.
Ya!
İnce saz getirecektin, İbrahim'e gazel attıracaktık. Nedir bu cazbant? Zamane böyle. O kadar yırtındım ama dinleyen olmadı. Bizimki de kızla damada uydu. Başına gelmedi, bilmezsin. Üzülesin diye söylemedim. İnşallah senin delikanlı da döner gelir de mürüvvetini görürsün.
Neredeymiş şimdi?
Bilemem. Sekiz aydır ne bir haber, ne bir mektup.
Bir gün anlayacak Hanya ile Konya'yı. Dönüp ayaklarına kapanmazsa adam değilim.
Gelecektir, hem de nah böyle. Ağlamış, pişmanmış, mahcupmuş.
Hadi, işin yoksa Dimitri ile uğraş şimdi de.
Yok ben Selami gibi canım, bende var çocuk güzel, hakikatli.
<laughs> Bir makara çekti mi sesi yedi mahalleden duyulur. <laughs>
Şimdi ben evde dönünce sevinecek, kafeste çırpınıp ötecek. Çık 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 çık.
Dargın mıyız?
Yo, neden olalım?
O gün çok üzdüm seni.
Asıl ben seni...
Ne söyledinse, ne yaptınsa haklıydın. Hala utanıyorum. Yanılmışım. Bağışla.
Darısı senin başına hayırlısıyla. Gençliğini, güzelliğini, ömrünü ziyan etmeyeceksin Yakup için.
Sözün vardı, unutacaktın konuştuklarımızı.
Acı çekmene gönlüm razı değil. Yakup günün birinde birine tutulup evlenecek. Şimdiden aramalısın çaresini. Helal süt emmiş bir erkek, nikahta keramet vardır derler. Boy boy çocuklar.
Affedersiniz.
Merhaba Nurten.
Merhaba.
İşler biraz kesat gidiyor da.
Merhabalar.
Oo, buyur bakalım, buyur Halil Bey.
Hoş geldiniz.
Gözün aydın. Allah mesut bahtiyar etsin ikisini de.
Amin. Var ol.
Hoş geldin abi.
Hoş geldin abi.
Safalar getirdin.
Beni yalancı çıkardın.
Hayrola?
Bahse girmiştik, Halil unuttu bizleri, semte uğradı yok, düğüne de gelmez demiştim.
Hep aklımdasınız, gönlümdesiniz ama işlerden baş alamıyorum ki.
Malum, duyuyoruz. Allah daha ziyade etsin.
İçmez misin bir yudum?
Önce gelinle damadı tebrik edeyim.
Acelesi yok, onlar kendi aleminde şimdi. Hele sen bir ağzını ıslat bakalım, hadi.
Hediyelerini de yarın göndereceğim. Eşya olarak ne eksikleri varsa söyle. Çamaşır makinesi, buzdolabı, televizyon...
Oo, maşallah, maşallah.
<laughs> İhya ettim vallahi.
Hey gidi hey, şu ne bile ufacıktı. İnsan inanmıyor gelin olduğuna.
Aa, sizi gidi sizi.
Senin çocuklar tembel çıktı biraz. Hele Nurten.
Ah, hiç sorma. Kimseleri beğendiremiyoruz.
Biraz da haklı beğenmemekte. Çoktandır görmemiştim. Daha da güzelleşmiş.
Az önce döndüm. Hal binasındaki yazıhanedeyim. İsteğiniz mucibince telefon ediyorum.
Köprünün yakınındaki kavşakta bekle beni. Hemen geliyorum.
Birini bulacaksın. Çivi çiviyi söker. Mecbursun, başka çaren yok Yakup.
Ne bakıyorsun?
Hiç.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok mu yoruldun bu defa?
Yo. İyi gördüm seni. Babam da iyi mi?
İyi. İyiyiz evet.
Neredeydin? Nerede kaldın?
İşim vardı.
Orhan bir saattir seni bekliyor.
Unutmuşum, affedersin.
Benden değil, çocuklardan özür dile. Kulüpte bekleşiyorlar.
Ya, kaç defa telefon ettiler.
Hemen çıkalım.
Bir dakika, elbise değiştireyim, geliyorum.
Babam gecikir belki, biz oturalım istersen.
Zahmet etme, gitmem lazım.
Nereye?
Hususi bir işim var.
Nasıl bir iş?
Oo, pek fazla soruyorsun.
Niçin öfkelisin? Ne yaptım sana?
Neden öfkeli olayım?
Öyleyse konuş. Anlat.
Neyi?
Nereye? Kime gideceğini?
Sor öyleyse.
Güzel.
Güzel, evet.
Genç mi?
Senden birkaç yaş küçük olmalı.
Ben tanıyor muyum?
Hayır.
Ya, e, ismi ne?
Serap.
O da seni seviyor mu?
Öyle diyor.
Nerede tanıdın?
İş muhitimde. Bizim ölen patronun kızı. Zengin ve de tahsilli üstelik.
Hayırlı olsun. Sen ancak öyle birine layıktın.
Sevineceğini biliyordum.
Tabii sevindim. Çok sevindim abi.
Allah'ın sana bir lütfu bu. Sakın vazgeçeyim deme. Böylesini rüyanda göremezsin bir daha.
Az önce sanki sevinçliymişim gibi Nurten'e rol keserek anlatırken kahroldum.
Ne dedi? Ne yaptı?
Çok sevindi tabii, göklere uçtu. Şerefsiz, namussuz, ahlaksız olmaktan da kurtuldum böylece.
Hepimize geçmiş olsun.
Nurten! Nurten! Hasta mısın?
Değilim.
Bu saatte yatmazdın hiç.
Üşüyorum biraz.
Ya, ateşin de var gibi senin. Kalkma hiç, kalkma. Yakup gelmedi mi?
Geldi. Yemeğe kalmadı.
Hmm. Meyhaneye mi gitti?
Bir kızla buluşacakmış.
Bir kızla mı? Nihayet birini bulabilmiş mi? Anlat hele, anlat bakalım.
Bulmuş.
Ciddi miymiş niyeti? Evlenecek miymiş? Kimin nesiymiş kız? Yoksa sazdan bardan biri mi ha?
Değil. Patronun kızıymış.
Ha? Deme, inanmam.
Yalan söylemez abim.
Ha, doğru. Öyleyse ciddi bir iştir. Aslan oğlum benim! <laughs> Ee, durdu durdu, turniyi gözünden vurdu desene.
Merak ettim şu Yakup'u, çok merak ettim.
Görebileceğini pek sanmıyorum. Gizli gizli buluşuyoruz. Şehirden uzaklara götürüyorum onu.
Ne akıllısındır.